Kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Buradaki kedileri birer aslana çevirmeye çalışacak yarışmacılarımız. Tabii ki de doğru mutant eşyalarıyla çok daha güçlü aslan yapabilirler. Tabii ki de buradaki neden kedi de neden aslan değil neden kedi diyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki aslanlar da bir kedi türü. O yüzden aslanları buraya koyarsam yarışmacılarımıza çok fazla sağlamış olacaktım ve hemen aslanlarını güçlendirebileceklerdi çok kolay bir şekilde.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ama ben birazcık daha zorluk kattım ve daha fazla mutant eşyaları almaları gerek yarışmacılarımızın. O yüzden birazcık zorlanacaklar ama eğer doğru mutant eşyalarını bulabilirlerse çok güzel bu kedileri mutantlayıp efsanevi aslanlara çevirebilirler. Arkadaşlar şimdi kimi tuttuğunuzu yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Fakir diyenler beğen tuşuna bassın. Zengin diyenler yorumlarda zengin tutuyorum yazsın. Ve bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videoluk hile sistemini kapatacağım. Ve yarışmacılarımız tam kapıdan çıkarken hile sistemini aktif edeceğim. Ve kimin yaptığını, kimin hile yaptığını göreceğim. Eğer o kişi çok fazla hile yapıp elmaslar kazandıysa aldığı mutant eşyaların hiçbiri geçerli olmayacak ve bunu da söylemeyeceğim. Mutantladığı sırada görecek. Yani ona da bir sürpriz olacak. Böyle bir şey yapmamı istiyor musunuz arkadaşlar? Eğer böyle bir şey yapmamı istiyorsanız beğeni tuşuna basabilirsiniz. Hadi bakalım, bu bir nevi zengini cezalandırmak gibi oluyor. Çünkü zengin hile yapmadan duramıyor. Ve siz de arkadaşlar zengini cezalandırılmasını istiyorsanız şu an beğeni tuşuna basabilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi yarışmacılarımızı bekleyelim. Buradaki tatlı pisi pisiler de yarışmacılarını bekleyecek. Aynı bizim gibi. Hadi bakalım. Bu arada hala kanalımıza abone olmadıysanız, videoya like atmadıysanız ve yorum yapmadıysanız hemen yapabilirsiniz örümcek ailesi. Sizler çok değerlisiniz. Bunun
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ha? Bu ne ya? Birisi çıkmayayım diye kapımın önüne katman kayası koymuş. Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Bir dakika altını... Allah Allah, bir dakika. Bilmiyor ki şöyle gidebileceğimi. <laughs> Bence bu yine zenginin işin altın. Allah'ım ya, şapşal zengin ya. Of of, nelerle uğraşıyorum Allah aşkına. Hemen gidelim şöyle hızlıca. Evet şöyle geldim bakalım.
Ha, nasıl geldin ya?
Zengin birazcık daha geliştirmen gerekiyor kendini. Oğlum kapımın önüne katman kayası koyuyorsun. Altını boş bırakıyorsun.
Nasıl geçtin oradan?
Geçtim bak böyle geçtim. Hop şöyle geçtim gördüğün gibi.
Allah Allah ya.
<laughs> <laughs> Ah Enes, bugün ne yapacağız? Bakalım mutantlayalım. Büyük ödülü de ben kazanacağım.
Ben kazanacağım, göreceksin oğlum.
<laughs> Kesin kazanırsın zengin, kesin kesin. Sen görürsün. Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Hadi bakalım zengin. Yine bir şeyler peşindesin ama göreceksin zaten Enes'in hile sistemi de aktif. Yani o yüzden çok rahatız. Hop şöyle gidelim. Hemen hızlıca inelim. Şuradan hemen ben ok ve yayımı alayım. Buradaki yaratığı öldürelim. Şöyle aldım okumu ve yayımı. Aha bu ne be? Ağaç adam. Geri git. Geri git. Gelme üstüme üstüme. Hop şöyle vuralım. Kafasından vurdum. İşte bu. Blok düşürdün mü? Hah tamamdır. 10 tane bloğumuz var. Şimdi bunları yerine koyalım. Bakalım şans sandığımızdan güzel bir şey çıkacak mı? Hop, bu sefer ortaya açacağım. Hadi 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 güzel bir şey çıksın. Hadi hadi hadi. Açtım. Oy güzel. 6 tane elmas cevheri oldu hiç yoktan. Şimdi şansımızı bir de buradaki zombilerde deneyelim. Bunların içinde elmas cevherleri bulunuyor. Ama biz buradakini kestik, çıkmadı. Buradakini kestik. Allah, buradakini de kestik, çıkmadı. Neyse sorun değil. Şimdi biz burada kazarak bulabiliriz bence. Şöyle kazalım. Hop. Aha, elmaslarımızı bulalım. Hop şöyle. Oy. İki tane elmas üst üste. Bir tane altın bulduk. Başka kaz bakalım. Aha, demir çıktı. Hop. Aha oy. Bir dakika, buradaki bunu da aldım. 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 Şuradaki altını da kazıyım. Başka bir şey görebiliyor muyum? Hop topladım. Bunları alabildim mi? Oradaki altın. Hayır bir dakika. Ben bunu elimle kırayım ki boşuna kazmamdan bir tane değer eksilmesin. Hızlıca kırdım. Kırıl çabuk. Evet. İki taneyi aldık. Buradaki demir kazmayla bunu da aldık. Demiri de aldık. Hem şimdi şansımıza bir tane burayı kırdık. Oy bir dakika. 1, 2. Güzel. Ne kadar oldu? 12 tane elmas cevheri, 4 tane altın ve 4 tane, 5 tane de demir cevheri çıktı. Güzel. Bugün şanslıyız. Acaba aslan mı yapacağım yoksa daha korkunç bir şey mi yapacağım? Bir görelim bakalım. Şimdi ben buradaki kedimi birazcık uçmasını istiyorum. O yüzden böyle bir bulutumsu bir şey alalım. Ardından şöyle güçlü olması için bunu alalım. Gücümüz olsun sonuçta. Birazcık da robotik olsun. O yüzden plazma jeneratörü alalım. Birazcık da radyasyon alalım. Hop tamamdır. Şimdi şu dona tekrar döneyim. Donda güzel şeyler olduğunu biliyorum. Hop şöyle bundan alalım. Tabi ateş de olsun. Peki bunlar ne yapıyor hiç bilmiyorum ama şöyle bunu da aldık. Buradakini de alalım.
Evet, başka kaldı mı? Heh, bundan aldık. Şimdi gel bakalım buraya bom. Senden ne alabilirim? Bir bakayım. Evet, bunu alabilirim. Birazcık da bundan alalım. Ay, kafama göre her şeyi aldım. Şimdi hızlıca bir yapalım.
Evet fakir, hile tespit edildi mi? Hayır, edilmedi. Tamamdır. Mutantı olabilir.
Ben şöyle bunları atayım. Tabii bunları atmadan önce bir de kimyasal X almamız gerekiyor. Çünkü kediyle birleşmesi için kimyasal X'in yardımı gerekli. Renkli elmasından tut, plazma jeneratöründen, magmadan, karanlık güçlerin bulunduğu böyle türlü nesneler de bulunmakta. Hop, şimdi kimyasal X atacağız. Buradaki DNA'larla birleşecek. Hadi bakalım. Evet, şöyle çekiliyor. Evet, birbiriyle bütün... Bu ne be? Oha, kanatları var. Akrep kuyruğu var. Bu ne ya? Pençelerine bak. Ejderha pençesi gibi. Dişleri de değişik çıkmış. Allah'ım, bir kedi nasıl bu hale gelebilir? Çok güzel.
Kardeşim neler oldu bana da söylesene.
Ya öf zengin, yürü git kendi başına uğraş yap ya.
Öf be, tamam sen görürsün. Hadi bakalım şöyle hızlıca hemen 3 taneyi de aldık. Evet, sihirli sözleri unutma fakir zengin. Sihirli sözleri kesinlikle unutmaman gerekiyor. Evet, tamamdır. Şimdi kimse yok. Hadi bakalım sihirli sözler aktifleşsin. Pierre Totum Expecto Lucamos.
Ah
İşte oldu. Doğru. Sözleri hatırladım. Büyücü bana doğru sözleri söylemiş. Şimdi kaz bakalım. Sınırsız kazma hakkım oldu. Şöyle hemen hızlıca. Hop kaz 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 kaz. Ne gelirse hepsini alacağım. Hop elmaslar. Hemen hemen Enes'in hile sistemini bile geçti bu büyüler ya. Oh çok güzel oldu. Kaz, aha elmas da gördüm. Şunları da al. Hop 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 hop. Al bakalım. Hop. Başka kaldı mı? İşte bu. Başka var mı? Şöyle iyice bir kontrol edelim. Bu taraflarda da olabilir. Altınlar burada. Hop. Elması da aldım. Evet. Kaz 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 kaz. Önümüze hiç düşmedim, bu kadar elmas yok mu ya? Hop. Aldım. Aldım. Hop buradaki elması da aldım. Başka kaldı mı? Evet kalmadı sanırım. Hop kalmadı dedikçe önümüze çıkıyor. Hop bir tane daha geldi. Evet başka var mı? Hop altın geldi. Üst taraflarda uy iki tane de buradan buldum. 17 tane oldu. İnanmıyorum inanmıyorum. Kaz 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 kaz. Şöyle hızlıca altını da alalım. Hop elmas buldum bir tane daha. Başka var mı? Yok herhalde. Artık çıkabiliriz. Hop başka kalmadı. Hadi bakalım çıkıyoruz. Hop şuraya da bakalım. Hazır yukarıları da bir kontrol edelim. Altın. Hop demir çıktı. Bunu da aldık. Başka kalmadı. Evet bütün madeni sömürdük. Şimdi Bunu şu köşeye bir yere atalım. Sonra bu kadar fazla çıkmaz. Evet. Şöyle 11 tane olsun. Bundan toplam 10 tane. Yok ya, ben 18 tane buldum derim. Tamam ya, bu kadar. Bunları da at gitsin. Hop, tamamdır. Şimdi şöyle elimize alalım ve yukarıya doğru gidelim. <laughs> Hile sistemini açtım. İşte bu ya. Hop. Şimdi hepsinden verin bana. Hepsinden verin. Hop, alayım şunu. Bunu alayım. Bunu alayım. Sonra sen buradan bunu bana ver. Bunu ver. Sonraki eşyaları alalım. Hop, hepsini alacağım. En güçlü aslan benimki olacak. Hop, her şeyden alıyorum zaten, sınırsız param var. Hop, işte bu, işte bu. Başka kaldı mı? Bundan da alalım, bundan da alalım. Don, sende var mı bir şeyler? Hop, bir de bundan alalım. Hop, birazcık da bundan alalım. Hop, aldık. Biraz da bundan alamadık. Neyse, bir de bunu alalım. İşte bu. Şimdi hemen bunları bir atalım. Hop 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 hop. 12 tane kaldı. Evet, şimdi kimyasal X atacağım.
Zengin yine bildiğimiz gibi hilesini yapmış. O halde ona güzel bir sürpriz yapalım.
Hile mi yaptın, bu kadar nasıl bulabildin ya?
Sana ne oğlum, çalış senin de olur. Hop, attık bakalım. Evet, birleş bakalım. Hadi, niye uzaklaşıyor bu ya? Birleşsene şunlarla. Ne oldu buna be? Aha.
<laughs> Oğlum o kadar şey yaptım, bu mu çıktı? <laughs>
Hayır oğlum, seninkilerden de aldım. Enes, bir yanlışlık var.
Yanlışlık falan yok efendim. Hile yaptın anlaşıldı.
Ne? Ne hilesi be?
Sihirli sözlerle, evet sihirli sözlerle sihirli kazma getirdin görüldü. Ve bu da ceza olarak sana örümcek ailesinin hediyesi.
Ne? Nasıl ya? Hayır ya, hayır ya. Of of, bir daha hile yapmayacağım. Of of. <laughs>
Birleştiriyorum zihinlerinizi.
Oha, uçabiliyorum. Çok güzel. Ay, bu ne hız be? Oha, çok hızlı koşabiliyorum. Hop, şöyle girelim içeriye. Oha, oy, uçuyoruz. Çok güzel. <laughs> <laughs> Şöyle oha, saniyede 10 kilometre hızla gidiyoruz. Ne oluyor? Oy, çok güzel. <gasps> Ne yapıyoruz başka? Hop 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 hop. Oo, bu ne? Buradaki karanlık şeyler de atabiliyoruz. Bu ne? Oy, bu da güzelmiş. Bu ne? Bakalım. Aha, değişik değişik şeyler atıyoruz. Hop. Ha? Ah! Işınlanabiliyorum. Vay be! Süper özellik. Işınlanabilme özelliğim var. Oha, çok iyi. Bakayım bir. Şöyle hop gidebiliyorum. Hop, baktığım yere ışınlanıyorum. Çok güzel oluyor. Bakayım bir de. Uy, çok güzel bir de. Oh, çok güzel. Şimdi gelsin bakalım bizim zengin hile yapıyor. Bu çocuk hiç akıllanmıyor. Hile yaparak bir şey kazanamazsın. <laughs> Büyük ödülün sahibi de ben olacağım. Hadi bakalım zengin bir gelse yine görsek. Geldi bizimki.
Gel buraya. Yiyeceğim seni, gel buraya.
Allah'ım ya. Sen nasıl bir şeysin? Allah'ım, seni sevebilir miyim zengin?
Seni göreceksin oğlum. Bekle.
<laughs> Yakalayabilirsen hop, ya da beni tutabilirsen. Bak zengin, hop buradayım. Bak bak bak.
Ne oluyor be? Nasıl yapıyorsun bunu?
Bak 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 buradayım. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Hop buradayım. Hop buradayım. Hop buradayım. <laughs> Neyse öf, seninle uğraşamayacağım. Hadi bakalım, bay bay. Hop al bakalım. Aha. Oha. Sen ne yapıyorsun be? Al bakalım bunu. <laughs> Çok kolay öldü. Bir daha hile yapmaz da adam akıllı bir savaş yaparız ya. Ne akıllanmaz insanmış bu zengin de.